Arkadaşlar merhaba, ben Zonguldak e, bağımsız distribütörüyüm. Life Patch International medikal e, sağlık bantlarının distribütörlüğünü yapıyorum. Size en basitinden bir konu anlatmak istiyorum. Nasıl kayıt yapılır, nasıl üyelik yapılır, perakende satışlarımız nasıl olur? E, çok kısa bir şekilde anlatmak istiyorum sizlere. İlk üyeliğimizin paket e, fiyatı şu şekilde oluyor. Eğer firmamıza üye olmak istiyorsanız, kayıt yaptırmak istiyorsanız, ee, şunu da söyleyeyim size, çok güzel bir olasılık var. Çünkü diğer firmalarda yaptığımız gibi insanların ee, ne diyeyim size, özel bilgilerini alıyoruz. T C'sini alıyoruz, işte adresini alıyoruz, telefon numarasını alıyoruz. Bizim firmamızda bu şekilde bir ayrıntı var. E, link atıyoruz, sponsorunuzu kendiniz seçiyorsunuz. Ve e, girmiş olduğunuz, girmiş istediğiniz pakette, girmek istediğiniz pakette kendiniz seçiyorsunuz. O şekilde de karşınızdaki sponsor da size e, almak istediği kol alıyor. Bunlara geçelim. En küçük paketten geçelim. Üye olmak istiyorsunuz. Ben denemek istiyorum. E, ürünün kalitesini görmek istiyorum diyorsunuz. Bunun haricinde kazanç planı zaten e, daha sonraki videolarımızda bahsedeceğiz. İlk baştaki paketimizden bahsedelim. Üye, ilk üyeliğinizde üç yüz otuz T L'ye paket aldığınız takdirde size iki T L, iki, iki adet paket geliyor. Yani bu paketin adeti yüz altmış beş T L'ye geliyor. yüz altmış beş T L'ye gelen paketimizin bizim normalde perakende satışımız firmamızın bize önerdiği fiyat üç yüz T L. Bir paket için içinde zaten aylık paketlerimiz. Onun haricinde üç yüz otuz T L'ye paket aldığımız takdirde yüz altmış beş T L karımız olduğu için bir paketi üç yüz T L'ye sattığımızda yüz otuz beş T L bizim kazancımız oluyor. Ben perakende satışlardan bahsediyorum. Eğer ki diyorsunuz ki ben beş yüz elli T L'deki paketten girmek istiyorum. beş yüz elli T L pakete toplamda dört adet paket geliyor. Bunun da adet fiyatı tane, yani paket fiyatı yüz otuz sekiz T L'ye geliyor. yüz otuz sekiz T L'ye paketimizi üç yüz üç yüz T L'den sattığımız takdirde yüz altmış iki lira paket başına karımız oluyor. Gelelim bir diğer paketimize. bin dokuz yüz T L'lik ee, paket çekmek istiyoruz. Onda da toplamda on altı adet paket geliyor. Paket fiyatımız burada yüz on dokuz T L'ye geliyor. yüz on dokuz T L'ye aldığımız paketlerin paket tane fiyatı üç yüz T L'ye sattığımız zaman bize kazancı yüz seksen bir lira kazanç sağlamış oluyor. Dediğim gibi ben perakende satışlardan bahsediyorum şu anda. Ha diyorsunuz ki ben üye olmak istemiyorum ama perakende kazançtan elde etmek istiyorum diyorsanız bu şekilde kazançlarımızdan bahsetmek istiyorum. Diğer e, paketimize gelelim şu anda. Platin set. Platin sette üç bin yedi yüz T L'lik paket aldığımız takdirde otuz iki paket bize geliyor. otuz iki paket T L'nin paket fiyatı bize firmanın vermiş olduğu yüz on altı T L. Tekrardan söylüyorum, üç yüz T L'yi sattığımız zaman bize perakende satış karı yüz seksen, yüz seksen dört T L'ye geliyor. Ve bir diğer pakete gelelim.
E, profesyonel setimiz. Profes-, profesyonel setimizde beş yüz T L'ye paket çektiğimiz takdirde bize elli iki adet paket geliyor. elli iki paket, paketin tane edatı, e, yüz altı T L'ye geliyor. Yine söylüyorum, firmamızın vermiş olduğu bize üç yüz T L satış fiyatında elde edeceğimiz kar bize toplamda yüz doksan dört T L'ye geliyor. İlk başta diyorsunuz ki hani ben aktif olmadan bu şekilde üyeliğimi devam edip sadece perakende satıştan kayıt elde etmek istiyorum diyorsanız, ee, sponsorlarınızla iletişime geçiyorsunuz. Size sadece bir link atıyor. Link attığın zaman sadece kendi bilgilerinizi kendiniz giriyorsunuz. Karşınızdaki sponsorunuz da sizi gerekli olan kola yerleştiriyor. Bu şekilde de işleme dahil oluyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.